Türkiye'de yüksek rekabetçi piyasa diye bir şey yok. İster inşaat, ister restoran, ister eğlence, ister event sektörlerinden birinde olun. Yüksek rekabetçi piyasa içinde olmanız imkansız. Çünkü satış yapan kişiler ve alım yapan kişiler arasındaki hacim farkı devasa. Şimdi 30 saniye içinde yüksek rekabetçi piyasalarda ve düşük rekabetçi piyasalarda malınızı, hizmetinizi nasıl 10 kat daha fazla satabilirsiniz bunu anlatacağım. Eğer kulağa kibirli biri gibi geliyorsam özür dilerim. Sadece kendi işimde kullandığım birkaç tekniği anlatacağım. Bu kadar. Benden çok daha iyi bilen abilerim, ablalarım var. Onları da dinleyin ama bunlar önemli. Şimdi bir kere kafamıza şunu doğru bir şekilde oturtmalıyız. Düzgün bir şekilde rekabet edebilmek için elimizde olan tek silah tekliftir. Düşük rekabetçi piyasalarda iş sahiplerinin kullandığı tek bir teklif vardır. O da bana para ver, sana dürüm vereyim. Bana para ver, sana kahve vereyim. Bana para ver, sana başka bir şey vereyim. Tabi bazı işletmeler işini büyütmek için farklı teknikler kullanabiliyor. Çünkü müşteri kitlesi bu tip sloganlara çok fazla alışmış durumda. Bu onları etkilemiyor, bu onları şaşırtmıyor. Veya %50 indirim, 49.99, son 24 saat kapatıyoruz, patron çıldırdı. Ama yüksek rekabetçi piyasalarda elinizdeki malı satabilmek için yaratıcı olmalısınız ve risk alabilir olmalısınız. Bundan dolayı zor. Ama dediğim gibi Türkiye'de yüksek rekabetçi piyasa diye bir şey yok. Mesela bir kafe işletiyorsunuz. Çarşının içinde sizin gibi kafe işleten 5 işletme daha var. Hala yüksek rekabetçi bir piyasada değilsiniz gerçekten. Çünkü o 5 işletme de yıllar boyunca orada kalmış, kendi müşterilerini bulabilmiş ve kar edebilmiş. Bundan dolayı oradalar. Yani halen daha yüksek rekabetçi piyasada değilsiniz. Biri eğer oraya kafe açıp batarsa o zaman anlaşılır ki doyum noktasındasınız. Ama öyle değil. Halen daha düşük rekabetçi piyasadasınız. Halen daha bana para ver sana kahve vereyim diyebilirsiniz. Bu mümkün. Evet, bu şekilde para kazanabilirsiniz. Ama bunu yaparak sadece olduğunuz yerde kazandığınız parayı tekrar kazanırsınız. Eğer büyümek istiyorsanız teklifinizi değiştirmelisiniz. Müşterinin algıladığı risk oranını kendi üzerinize alıp size para vermesi için, sizden satın alması için onu ikna etmelisiniz. Hatta satın almamayı aptallık gibi görmesini sağlamalısınız. Bu derece riski onun üzerinden alıp kendi üzerinize almalısınız yüksek rekabetçi piyasalarda. Bundan dolayı kolay bir şey değildir. Asla kolay bir şey değildir. Ama düşük rekabetçi piyasada yüksek rekabetçi piyasa kurallarıyla oynarsanız o zaman piyasayı domine edersiniz. Umarım kulağa kibirli biri gibi gelmemişimdir. Eğer öyle geldiyse özür dilerim. Sadece bildiğim birkaç şeyi anlattım. Bu arada restoran, kafe tarzı işletmelere bedava danışmanlık veriyorum. Eğer benimle bir işletmenize üçüncü bir göz olarak bakıp nerede ne eksiğiniz var, nerede ne fazlanız var veya genel olarak bir üçüncü göz yorumu isterseniz bana bir DM atın. Güzel olur. Hem bir dost edinmiş oluruz.